BufaventoKalesi. Rüzgara boyun eğmeyen kale. Bufavento Kalesi, Kıbrıs'ın en etkileyici ve gizemli tarihi yapılarından biridir. Beşparmak Dağları'nın yani Girne Sıra Dağları'nın sarp kayalıklarında adeta bir kartal yuvası gibi kurulmuş olan bir kaledir. Sadece askeri bir yapı değil, aynı zamanda bir direniş, inanç ve doğa sembolüdür. İsimlerin kökenlerine bakalım. Bufavento İtalyanca'da Bufera di Vento, Bofor rüzgarı veya Baffa il Vento, rüzgarı savur ifadelerinden türetilmiştir. Kalenin konumu itibariyle sürekli olarak şiddetli ve sert rüzgarlara maruz kalması bu ismin verilmesindeki en büyük etkenlerden biridir. Rüzgar o kadar güçlüdür ki adeta yüzünüze tokat gibi vurur. Kale Girne Kalesi ile ilişkilidir. Saint Hilarion Kalesi yani güneyde kalan kale ve Kantara Kalesi doğuda kalan kale. Bunlarla birlikte adanın kuzey kıyı şeridini ve önemli geçitlerini kontrol eden üçlü savunma hattının bir parçasıdır. Bufavento bu üçlünün ortasında en yüksek ve en ulaşılmaz olanıdır. Diğer isimleri Lüzinyan döneminde Chateau du Lion, Aslan Kalesi, kalenin gücünü ve heybetini simgeler. Bizans zamanında ise yerel bir isim olan Otello Kalesi veya bazı kaynaklarda geçse de bu daha çok Mağusa'daki kaleyle ilişkilendirilir. Bufavento için daha az kullanılan bir isimdir. Kalenin tarihi yedinci yüzyıla kadar uzanır. İnşası ve kullanımına dair bilgiler Bizans, Lüzinyan ve Venedik kayıtlarından gelmektedir. Bizans dönemi yedinci ve on ikinci yüzyıllar arası. Kalenin ilk inşası. Arap akınlarına karşı bir erken uyarı ve savunma noktası olarak on birinci yüzyılda Bizanslılar tarafından gerçekleştirilmiştir. Saint Hilarion ve Kantara kaleleriyle birlikte ateş ve duman işaretleriyle haberleşilerek bir savunma ağı oluşturdu. Lüzinyan dönemi bin yüz doksan iki bin dört yüz seksen dokuz. Kale bu dönemdeki en önemli işlevini görmüştür. Kıbrıs Kralı birinci Peter, Pierre de Lüzinyan döneminde bin üç yüz elli dokuz bin üç yüz altmış dokuz arasında kralın kardeşi Prens John, sonradan da kral olan Kral John, asi feodal beyleri bu kalede hapsetmiştir. Kale bir hapishane ve gözden ırak tutma yeri olarak kullanılmaya başlanmıştır.
Bu dönemde kaleye su sarnıçları ve ek yapılar inşa edilmiştir. Ceneviz işgali bin üç yüz yetmiş üç bin dört yüz altmış dört ve sonrası. Cenevizliler kaleyi ele geçirdikten sonra önemini korumuşlardır. Ancak Venedikliler döneminde bin dört yüz seksen dokuz bin beş yüz yetmiş bir yıllarında topçuluğun gelişmesi ve savaş teknolojisinin değişmesiyle bu tür yüksek dağ kaleleri stratejik önemlerini büyük ölçüde yitirmiştir. Venedikliler kaleyi terk etmiş ve bakımsızlığa mahkum etmiştir. Saint Hilarion Kalesi videosunda konuştuğumuz gibi Venedikliler kıyı savunmasına kale savunmasından daha çok önem vermiştir. Osmanlı ve İngiliz dönemleri. Kale bu dönemlerde askeri bir öneme sahip olmamıştır. Zaman içinde depremler ve doğa koşullarının etkisiyle harabeye dönmüştür. Kale iki ana bölümden oluşur ve deniz seviyesinden dokuz yüz elli dokuz yüz altmış metre yükseklikte konumlanmıştır. Aşağı Kale, Lower Ward, giriş kapısının bulunduğu, muhafız odaları, asker barınakları, depolar ve sarnıçların olduğu bölümdür. Surlar bu bölümü çevreler. Yukarı Kale, Upper Ward, kalenin zirvesini oluşturan, kraliyet ailesi veya komutan için tasarlanmış daha korunaklı bir bölümdür. Buradaki yapıların kalıntıları arasında şapel olduğu düşünülen bir bina daha vardır. Sarnıçlar, kalenin en hayati yapılarıdır. Kayaya oyulmuş büyük sarnıçlar yağmur suyunu toplayarak kuşatma durumlarında kaleyi ayakta tutan en önemli unsur olmuştur. Zorlu tırmanış şartları. Kaleye ulaşım yaklaşık kırk beş dakikayla bir saat süren oldukça dik ve zorlu bir patika yoldan yürünerek sağlanır. Bu yol kalenin neden ele geçirilmez olarak görüldüğünün de somut bir kanıtıdır. Efsaneler ve halk hikayeleri, belgelenmiş folklorik unsurlar. Tarih her zaman efsanelerle iç içe geçmiştir. Bufavento'nun da kendine has hikayeleri vardır. Kıbrıs Kraliçesi'nin esareti. En ünlü efsaneye göre Kral birinci Peter'ın karısı Kraliçe Eleanor, kocasının ölümünün ardından onun gayrimeşru oğluyla evlenmek zorunda bırakılmış ve daha sonra Bufavento Kalesi'ne hapsedilmiştir. Efsane, kraliçenin kalenin zindanlarından atlayarak intihar ettiğini anlatır. Ancak tarihi kayıtlar bu efsaneyi doğrulamaz. Kraliçe Eleanor, kocasının ölümünden sonra ülkesine dönmüştür. Bu hikaye, kalenin hapishane işleviyle halkın hafızasında birleşerek ortaya çıkmış bir romantik efsanedir. Cüzzama yakalanan kraliçe.
Kraliçe kalenin içerisinde kendisi gibi cüzzama yakalanan köpeğiyle yalnız bir şekilde dolaşıyormuş. Kraliçe bir gün köpeğinde bir iyileşme olduğunu fark etmiş ve nedenini bulmak için peşine takılmış. Köpeğin kalenin yakınlarında bulunan bir pınarın suyundan su içtiğini görmüş ve orada yıkandığını. Kraliçe şaşkına dönmüş. O da aynı köpeği gibi bu pınardan su içmiş ve orada yıkanmış. Bütün yaraları, bütün cüzzamı iyileşmiş. Bunun üzerine suyun yanına adı Saint John Chrysostomos olan bir kilise yapılmış ve uzun yıllar boyunca çobanlık yapan papazlar tarafından kullanılmış. Keşiş hücreleri. Orta Çağ'ın sonlarında kale terk edildikten sonra bu izole ve manzaralı zirve, Hristiyan keşişler ve münzeviler için ideal bir inziva yeri haline gelmiştir. Kalıntılar arasında görülen küçük hücrelerin bu amaçla kullanıldığı düşünülmektedir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içinde, Girne'nin güneyindeki Beşparmak Dağları'ndadır. Girne'ye yaklaşık otuz veya kırk dakika araç mesafesindedir. Kalıntı halindedir. Ayakta kalan sur parçaları, sarnıçlar ve temel sayesinde yapı kalıntıları hala ayaktadır. Kazı veya restorasyon çalışması yok denecek kadar azdır. Doğal haline bırakılmıştır. Ve size birkaç ziyaret önerisi. Zamanlama. Kesinlikle sabah erken saatlerde veya akşamüstü ziyaret edin. Yaz aylarında öğle sıcağında tırmanmak istemezsiniz. Kıyafet olarak rahat kıyafetler ve spor ayakkabılar kullanın. Çünkü bol bol yürüyeceksiniz. Mutlaka yanınızda su olsun ve bir de şapka, bir de gözlük. Ve kameranızı unutmayın. Göreceğiniz manzarayı belgelemek isteyeceksiniz. Dikkat etmeniz gerekenler: yollar işaretlenmemiş olabilir. Kayalık ve diktir. Özellikle zirvede uçurum kenarlarında çok dikkatli olunmalıdır. Ama alacağınız ödül buna değecektir. Kıbrıs'ın en güzel manzaralarından birine şahit olacaksınız. Girne'den Türkiye'deki Toros Dağları'nın silüetini bile görmek mümkündür. Özet olarak toplayacak olursak, Bufavento'nun gerçekleri şöyledir. İnşa tarihi on birinci yüzyıl, Bizans dönemine denk gelir. İnşa amacı Arap akınlarına karşı erken uyarı ve savunma sistemi olarak kullanılmıştır. Yüksekliği deniz seviyesinden dokuz yüz altmış metre yüksektedir. İsim anlamı rüzgarı savuran veya fırtına rüzgarı. Ana işlevi, askeri gözlem noktası, hapishane, sonrasında da inziva yeri. Şimdi ise turistik bir mekandır. Önemli özelliği, Beşparmak Dağları'ndaki üçlü savunma hattının Saint Hilarion, Bufavento, Kantara üçgeninin en yüksek ve en sarp olanıdır. Günümüzdeki durumu doğal halde korunan bir tarihi harabedir. Zirvedeki hissiyat.
Sadece manzaradan daha fazlası. Bufavento'ya tırmanmanın ödülü sadece manzara değil, oradaki hissetme halidir. İnanılmaz bir sessizlik hakimdir. Tabii rüzgarın uğultusu hariç. O yükseklikte tarihin katmanlarını hissetmek mümkündür. Taşlara dokunduğunuzda sadece bir kalıntıyı değil, Bizanslı bir nöbetçinin, Lüzinyanlı bir mahkumun veya münzevi bir keşişin dokunduğu taşı hissedeceksiniz. Bu birçok kalede bulunması zor olan, çok saf ve dokunulmamış bir duygudur. Tırmanış rotası boyunca Kıbrıs'ın karakteristik çalılıkları yani maki bitki örtüsünü göreceksiniz. Yabani zeytin ağaçları, zakkumlar, kekik kokuları eşlik edecek. Dikkatli gözler dev kertenkeleleri kayaların arasında güneşlenirken görecektir. Ve en yüksek noktalarda Kıbrıslıların giksi dediği bir yırtıcı kuşun sesini duyacaksınız. Gizli detaylar. Taş işçiliği. Eğer dikkatle bakarsanız farklı dönemlere ait taş işçiliklerini göreceksiniz. Bu teknikleri ayırt edebileceksiniz. Daha düzgün kesilmemiş, örülmüş taşlar Lüzinyan dönemine ait. Daha kaba ve iri olanlarsa erken Bizans dönemlerine aittir. Yukarı kalenin etrafına baktığınız zaman yağmur suyunu sarnıçlara yönlendirmek için kayalara oyulmuş oluklar ve kanallar hala görülebilir. Bu mühendislik harikası bir su toplama sistemidir. Kalenin zirvesindeki uçurumun kenarları son derece tehlikelidir. O yüzden dikkat edin. Taşlar zamanla aşınmıştır ve beklenmedik bir rüzgar darbesi dengenizi bozabilir. Ve az bilinen bir gerçek daha. Bufavento, Kıbrıs'ın ünlü kralı birinci Peter'ın hikayesiyle doğrudan bağlantılıdır. Kral bin üç yüz altmış dokuzda suikaste kurban gitmişti. Suikastın ardından yaşanan karmaşa ve taht kavgaları sırasında kalenin bir süreliğine isyancı lordları veya kraliyet yanlıları için bir tutulma noktası olarak kullanılmış olması kuvvetle muhtemeldir. Yani kale sadece hapishane değil, aynı zamanda bir iç savaş döneminin de sessiz tanığıdır. En iyi fotoğraf noktası. Manzaranın en güzel fotoğraflarını kalenin girişindeki aşağı kale bölümünde de çekebilirsiniz. Buradan Girne sahili ve körfez muhteşem bir şekilde görünür. Zirveye çıkmakta zorlananlar için bile unutulmaz bir fotoğraf garantidir. Umarım bu derlememizi beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kantara Kalesi.